Bir kedinin evdeki ilk gününün sırlarını açığa çıkarıyoruz. En tatlı maceraya hazır olun. Yeni kedinizi kollarınızı açarak ve ona ait rahat bir köşeyle karşılayın. Öncelikle krallığını yani evinizi keşfetmesine izin verin. Her şeyi minik bir dedektif gibi koklamasını bekleyin. Sırada nihai savaş var. Kediye karşı kum kabı. Endişelenmeyin, sandığınızdan daha hızlı çözecek. Ve saklanmak için en sevdiği yeri keşfetmenin neşesi. Bir dakika orada, bir sonraki dakika, puf, görünmez kedi. Zıpırlara hazır olun. Kediniz bir anda 10 fincan kedi nanesi kahvesi içmiş gibi etrafta koşturabilir. Bu çok komik ve enerjisini atması için harika bir yol. Ve nihayet, büyük final, şekerleme zamanı. En tatlı ekmek somunu gibi kıvrıldıklarını izleyin. Tebrikler, kedinizin ilk gününü atlattınız. Birlikte daha pek çok mırıl mırıl dolu ana şerefe.